Evet arkadaşlar, bu videomuzda slider yapmaya çalışacağız. Ben şu siteden yapmış olduğum kodları alacağım ve paylaşacağım videoda size kaynak kodlarını vereceğim. Siz artık oraya düzenlemeye çalışırsınız benim anlatmalarımı. Çünkü ben bunu da yapmaya yüz tutacak bir seviyede değilim ama yapmaya çalışıyorum. Bunu size en yakın sürede anlatacağım. Emin olabilirsiniz. Şu an hazır kodlarla düzenledim ben bunu. Şimdi şurada vermiş olduğumuz gibi cleaner vereceğiz aynı buraya. Yani şu divin bitecek olduğu yere bir işte div class cleaner diyerek divimizi temizledik arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> şimdi biz buraya slider ekleyeceğiz ve bunun için bir tane content, yani sol içerik sol içerik diyorum pardon, orta bir tane içerik için after tag menu bar diyeceğiz arkadaşlar. ID content olsun burası ya da middle olsun. Daha doğrusu middle alt olsun. Yani şu yukarıdaki header alt gibi. Daha sonra bu %100 genişliğinde olsun arkadaşlar. OK diyerek işlemimizi tamamladık. Evet arkadaşlar. Aynı header gibi after start of tag diyerek middle altına middle diye bir tane de new CSS diyerek 1000 piksel genişliğinde ve right left auto olan bir middle oluşturacağız. Ve buraya 10 piksel verebiliriz yukarıdan. Bozulma var mı bakalım. Hayır, yok. Güzel.
Daha sonra şimdi ben hazır kodlarla çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Middle dedik. Şimdi masa üstünde benim mesela yeni metin belgesinin içine şunlar atılacak. Fakat bunlardan önce bir CSS'imi falan bağlayayım. Benim CSS'im şuradaydı. Şuraya öncelikle linkini bağlayalım. Daha sonra şu content slider'ı kopyalayarak div tasarım div CSS yapıştır diyerek CSS'imizi bağladık arkadaşlar. Evet. Daha sonra biz buraya jQuery dosyalarımızı atacağız slider için. Yani şu JS dosyasını atacağız. Evet. Şimdi şu kodu alacağız arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Şurada bir iki tane daha dosyamız olacak. Evet, şunları alacağız. Bunlar slider'ın arkası, önü ve şu üstündeki buton arkadaşlar. Ve bunu biz stil CSS'imize bağlayacağız. Evet, şu an bir karışıklık olmasın diye hemen her şeyi bağlıyoruz. Evet, şu an her şey tam takır yerinde. Şuradan middle seçerek, evet, middle burada. Şu kodlarımızı şuraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Direkt buradan kopyala yapıştır yapacağım. Artık kusura bakmayın. Ve daha sonra OK diyeceğim. Evet. Şimdi şurada bir iki sapmalar oldu. Mesela bu slider arka. Pardon, özür dilerim. Slider ön denilen yer. Okey. Yani diğer dosyadan aldım ben bunu. O yüzden bozuk görünecekti. Daha sonra şu buton mor olayı var. Pardon, özür dilerim. Buton mor A var. Buton mor A. Şu butonu OK edeceğiz. Daha sonra şu A hover'a seçeceğiz. Apply OK diyeceğiz. Ve şu an bu olacak arkadaşlar. Şunu düzenleriz. O problem değil. Şu altını çizgili olmasını istemiyorum.
Makinemiz biraz kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim makinem biraz eskidir. Evet, bekliyoruz. Takıldı az. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anki yapı bu. Şu resmin bozuk olmasının nedeni dosya formatı yanlış. Bakın burada kayıyor. Slider'ımız şu an düzgün çalışıyor. Şu okların gösterilmesinin sebebini biliyorum. Onların da dosyaları yeri bozuk. Live'den çıkarak daha sonra source code şuradan, yani şu images olacak. Şunlar images olacak. Evet arkadaşlar. Bu problem de giderildi. Şimdi sıra geldi. Şu sağ ve solda ok olacak. Onun için yanlış hatırlamıyorsam jQuery MU Content Slider JS'ye girecektik. Evet, unutmamışım. Şuradan ben dosya yollarını değiştireceğim. CTRL-S diyorum ve buraya da CTRL-S diyorum. Ve bunu Chrome'umda açıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şurası kaymış. Onu düzeltiriz. Problem değil. Sadece float left yapmamışızdır. Pardon, float left diyorum. Auto yapmamışızdır. O yüzden kaymıştır o. Genel itibariyle slider'ımız oldu. Şimdi hemen 2 saniye şurayı düzeltelim. Evet, design'dan menu bar. Evet. Şu right ve left auto diyecektik.
Ve ok dedik. Evet arkadaşlar. Demiş olduğum gibi auto yapmadığımız için bozuk oldu. Evet arkadaşlar, tasarım bu. Şurada bir iki uyuşmazlık var. Tam site, pardon site diyorum. Slider oturmadı ama o bizim için önemli değil. Yani genel itibariyle güzel oldu. Oldu yani arkadaşlar. Hiç endişelenmeyin, ben bu kodları size atacağım. Siz de yapacağınızdan eminim. Öbür dersimizde görüşmek üzere.